Selamünaleyküm kıymetli arkadaşlar. Reçber Hasan YouTube kanalından hepinize selamlar, sevgiler sunuyorum. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Bugün kıymetli kardeşim Hakan Şahin'in bana yapmış olduğu kuluçka makinasına yumurtaları koyuyoruz. Bugün Fevzi abiyle birlikte ne yapacağız? Kuluçka makinemizi çalıştıracağız. Kameramanımız size göstersin kuluçka makinesi nasıl? Ee, arkadaşlar bu şekilde gördüğünüz gibi yumurtaları içine dizdik arkadaşlar. Fevzi abi onun ağzı açık kalacak. Güzel. E, diğerini de oraya koy abi. Diğerini de ortaya koyacağız. Ee, onun ne yazıyor abi?
Bunun ağzı kapalı mı aç? Açamadım.
O, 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 o kapalı kalacak Fevzi abi.
O şu.
Şöyle yapacağız. Fevzi abi. E, şunu al abi. Şunu ortaya koy. Güzel. Şundan ağzını, onun da ağzını aç abi. Ağzını aç. Aynı yerine koy. Aynı yerine koy güzel abim. Tamam. Evet. Arkadaşlar inşallah e, kuluçka makinamızdan elde etmiş olduğumuz civcivlerimizi de sizlere göstereceğiz. E, altmış üçlü olması gerekiyordu bu yumurtaların. Elimizde dört tane kaldı. Bunları da artık e, şöyle kenarlara koyacağız. Arkadaşlar e, şansa çıkarsa artık çıkacak, çıkmazsa çıkmayacak diyoruz. Evet Fevzi abi ne diyorsun? Fevzi abi çıkacak mı?
Çıkacak ya, çıkacak.
İnşallah değil mi?
İnşallah.
İnşallah çıkacak. Ee, altmış üç tane yumurtalık. Arkadaşlar şu şekilde e, Hakan Şahin kardeşimin ellerine sağlık. Hadi bakalım besmelemizi çektik. Bismillahirrahmanirrahim. Evet.
Ben şeyde gördüm, buzdolabı dönüyor biliyor musun o?
Aynen bu da, bu da dönüyor Fevzi abi.
Ya o dönüyordu, ben gördüm de. Abi parayla götürdük yaptıydı.
Bu da dönüyor. Senin?
Oğlum bunlardan parasını almak lazım.
Bu da dönecek. Şimdi bize bu şun bunun nesi?
O buzdolabını çalıştırıyor ya.
Peki bu yetecek mi? Yetmeyecek.
Yetişiyor, yetişiyor ya.
Yetmeyecek Fevzi, Fevzi abi. Bize bundan lazım.
Ondan bir tane ayarlama lazım abi.
Dur. Ya da ya da Fevzi abicim yere koyarsak olabilir.
Nereye koyalım abi?
Sen şimdi şey yap abi. Al alttaki kolyeyi, kolyeyi al, kolyeyi al, kolyeyi al. Al kolyeyi komple kaldır abicim. Komple kaldır.
Şeyde çekeyim olmazsa. Vitrinin arkasından çekeyim şeyi.
Kolyeyi kaldır. Umarım çalışacak, yetişecek.
Buradan çek canım gelir yani. Bir şey çeksin gelir vitrinin arkasında ya.
Onu şeyden çıkart. Fişi. Abi şunu çıkarsana.
Bunu mu çıkarayım abi?
Heh.
Tamam.
Şunu çıkart. Bu yandan abi arkadan çek onu.
Geliyor mu ki? Emin misin?
Geliyor. Bu yandan geliyor oğlum ya, bu yandan. Baksana alttan çek.
Ha, tamam. Çek, çek abi, çek, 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 çek. Çek, çek, çek.
Tamam.
Tamam. Tamamdır. Ne gerek kaldı ki? Tamam. Bırak abicim.
Koy şimdi oraya. Üstüne koy ya.
Şöyle yapalım.
Bak şöyle çek. Yetişiyor bak.
Tamamdır. Bismillahirrahmanirrahim.
Dolabın az daha çekme.
Gerek yok Fevzi abi.
Dolabın iki. Mecbur çalışması lazım. Dolabın iki yapma.
Hani ışıklar yanmadı. Buranın ışığı emin misin?
Tamam abi yanmaz olur mu? E şimdi takmadı ki. Ha bu ne ya?
Dur. Dur bakalım.
Işık yakan o.
Evet.
Tamam.
Evet ama ışık.
Bırak bir şey olmaz, çeker o ya.
Şunun altına bir şey koyabilir miyiz Fevzi abi?
Ne?
Bu havada kalsın ki şey yapsın ha. Yetişsin. Heh. Sekmeni koy abicim şuraya. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Fevzi abiyle beraber ne yaptık? Kuluçka makinamızı çalıştırdık. Kuluçka makinamızı çalıştıracak. yirmi bir gün sonra Allah nasip ederse e, yük civcivlerimizi de sizlere göstermiş olacağız. Arkadaşlar. Şimdi şu benim, şu parça benim. Fevzi abi bunları alabiliriz abi. Bunlar çöp.
Al şunu attım bir de al al al.
Bunlar çöp abicim. Evet arkadaşlar. İşte Reçber Hasan'la yeni bir videonun daha sonuna geldik.
Hasan abi bana yumurta konmuyor mu? Ne ya?
İnşallah civcivlerin de çıkışını sizlere göstereceğiz. Başka videolarda görüşmek üzere. Reçber Hasan YouTube kanalına abone olmayı unutmayınız. Köy hayatını seven, hayvanları seven tüm arkadaşlarımı Reçber Hasan YouTube kanalına davet ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. El salla Fevzi abi, takipçilerimize hoşça kalın.